Merhaba bahçe severler. Bugün sizlere domatesle ilgili bilgi vereceğim. Domates fidelerimizi diktik. Bundan dikim videolarını göstermiyorum arkadaşlar. Artık gına geldi. Bilmiyorum size gelmiştir. Yani herkes gösteriyor. Yani dikim çok zor bir şey değil. Yani aldığınız fidenin torf seviyesine kadar toprağa dikiyorsunuz. Üstünü kapatıyorsunuz. Hafif bastırıyorsunuz. Başka bir mantığı yok arkadaşlar. Dikerken humik asit verirseniz daha güzel olur. Ben hızlıca şunu göstereyim arkadaşlar. Şu alana yaklaşık olarak burası 50 metrekarelik bir alan, 50 metrelik bir alan. Bu alana biraz farklı şekilde diktim ben domateslerimizi. Şu iki sıra arası arkadaşlar yaklaşık olarak 65 santim, yani 33'lük. Burada ben yine damlama borusu kullandım. Yani 33 santimlik ve ben bir atlayıp bir diktim arkadaşlar. Neden bunu yaptık? Çünkü şu arada sulanması gerekiyor. Domateslerin kökleri sadece burada değil, mutlaka buralara da kökleri gittiği için arkadaşlar şu iki domates arasının da sulanması çok önemli. Yani buraya direkt 50'lik veya 60'lık alırsanız bence iyi olmaz. Çünkü aranın da sulanması çok önemli. Dediğim gibi şu ara iki ara mesafe domateste biraz daha fazla olur. Bunda biraz orantısız yaptık. Ölçmeden yaptık arkadaşlar. Göz kararı yaptık. Biraz ara mesafe kısa kaldı, az kaldı. O yüzden şu ara mesafeyi minimum bir metre yapın arkadaşlar. Şu tabii şurayla şuraya yine ben bakın şurada buraya diktik. Çapraz çapraz gitti arkadaşlar. Bu çok önemli. Çaprazlama mutlaka dikin. Çünkü şu ara mesafeyi bu kapatsın. Şu ara mesafeyi diğeri kapatsın. Çaprazlama dikim önemlidir. Hemen karşısına geçtiğimiz zaman şu orta boş arkadaşlar. Bakın şu damlamayla karşısındaki damlamanın ortası boş şurası. Burayı da niye bu şekilde boş bıraktık arkadaşlar? Çünkü domateslerin dediğim gibi kökleri sağa sola minimum 30 santim sağa sola gideceği için şuradan da sulanması için iki damlama arasını şurayı boş bıraktım ve bu şekilde devam ettik. Buradan ve buradan fidelerimizi diktik arkadaşlar. Bu sene böyle bir yöntem denedik. Burası yerli domates. Bakacağız. Şu sıra arkadaşlar bakın şu sıra komple boş. Bu sıraya da normal domates dikmedim. Bu sıraya da bu sene bir farklılık olsun diye maydanoz diktim. Maydanozun o kokusu da dediğim gibi bakalım domatesleri nasıl engelleyecek, gelecek zararları engelleyebilecek mi? Onun için şu kısmı da maydanoz diktim. Reyhan dikebilirsiniz. Onun kokusu da gerçekten baskın bir kokudur arkadaşlar. Domatesin yanına reyhana dikilebilir. Domates yine burada arkadaşlar. Leonardit kullandık. Leonardit yaklaşık olarak bir 25 kilo, 100 kilo kadar da hayvan gübresi verdik buraya. Ve dün yine aynı şekilde İlk humik asit uygulamasını yaptık. Yine 3 kere en az humik asit uygulaması yapacağız. Daha sonra da gelişimlerini beraber takip edip yapraktan ve yine tabandan gübrelemelere devam edeceğiz arkadaşlar. Domateste en önemli şey arkadaşlar külleme. Maalesef mantar hastalıklı olur. Yağmurdan sonra arkadaşlar mutlaka kontrol edin. Yağmurdan sonra mantar oluşumu hızlanabilir. O yüzden ona önlem alabilirsiniz. Bu aralar biraz yağmurlar sık yağmaya başladı. O yüzden yağmurdan sonra mantar oluşumuna dikkat etmek gerekiyor. Şimdilik domatesle ilgili diyeceklerimiz bu kadar. Gelişimine göre yine sizlerle beraber olacağız. Kendinize ve bahçenize çok iyi bakın. Hoşça kalın.